Start. Start. Bakın arkadaşlar, <laughs> ben tesadüf gördüm ya. Ee, oğlum ne yapan lan? Bir yanlarına bir şey olacak. <laughs> Bunun herhalde kemikleri memikleri kalmamış. Lastik sol gibi. Kam kam. Kalk lan, uykun geldi. Sleeping sleeping. <laughs> Ona oğlum ne yapan sen lan? <laughs> Oh. Burnunu kaşıyor ayağıyla. Allah senin iyiliğini versin.
N'okulya olya. Ali fit.
Ay yavrum vay, sen ne yaparsın öyle? Ay vay vay vay. Ona eline de dokunuyor yukarıya. Vay be, şöyle ya. <laughs> Vay be. <laughs>
Yange omulabye ali fit.
Vay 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 vay. Hop. <laughs> Sakin ol dostum. Tamam, okey.
Baleetera ekikopo ky'amazzi nywese ekigere.
Uyku, sleeping sleeping.
Muleete ekikopo ky'amazzi anywese ekigere.
Are you sleep?
Gula amazzi anywese ekigere.
Aa.
Okay? You want your water?
Voda.
Eh, for drink.
Aa. Valla voda no no voda.
You have one thousand.
Ha, one thousand. Ha la.
Leeta tugule wano.
Ha. Para verelim de su verelim, su, su, su içsin bakalım.
Sooka omuwe alina kyayagala omukolera nga bw'atya. Mu kikopo. Teeka teeka mu kikopo.
Ne yapacak ki suyu ya?
Yange ali fit namwewuunya jjajja.
Burası vallahi ben de tesadüf böyle gezinti yapıyordum, gördüm. <laughs> Çocuk aa, değişik hareketler yapıyor. Şöyle etrafa bakalım bakalım. Burası Centenary bir bölge. Uganda'da Entebbe değil. Herhalde Voda?
She's coming, coming.
Ha, coming. Coming Voda. Yeah, yeah.
She's got
Voda? Yeah, money.
Yani here money vereceğiz işte yani. <laughs> Ya suyumuz geldi, bakalım ne yapacak arkadaşlar. Uganda, Kampala'da.
Kampala Commander.
Böyle. <laughs> Ya ya ya.
You Commander Kampala.
Speak speak.
Ah, I don't know.
Ha, söyleyince olmuyor değil mi? Bakalım arkadaşlar ne yapacakmış bu. Vay anasından. Oo. Elini bıraktı. Oğlum elini seni Allah niye yarattı? <laughs> Anam be, susam. Susamış bu ya. <laughs> Çok susamış. Oo, helal.
Ah,
Helal. Helal olsun dayıoğlu.
ah,
<laughs> Ay karı olan vay. Thank you very much. So much.
ah, tamam.
Kampala'dan bir görüntüler böyle. İşte her yer bir film ya. Enteresan bir yer. Görüşmek dileğiyle. Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Vereceğim. Hak ettin artık.